Kızgın mısın bana?
Yenge hala sana tripli mi abi?
Öyle vallahi ama gönlünü alacağız bir şekilde artık.
Abi bence seviyor seni.
Öyle mi diyorsun ya?
Sen sevilmez misin be abi?
<laughs> Kardeşim benim. Size de alışacak merak etmeyin. Ama yengenizin yanında emaneti falan saklayın. Korkutmayın güzel gözlüm ha. Tamam.
Merak etme abi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Mahmut!
İndir lan silahını.
Pala dur pala. Sakin ol aslanım. Hayırdır?
Ne oldu? Silah görünce sakin ol falan. Korktun Mahmut Efendi.
Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Ben senin için endişelendim aslanım.
Benim için endişelenme. Silah bende.
Silah sende de o silah sıkacak yürek lazım önce.
Gelme. Abi iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Bulun getirin bana o herifi.
Koşun yakalayın. Abi ama.
Bulun koşun getirin bana o herifi.
Abi tamam buluruz, önce bir hastaneye gidelim.
Hastane falan istemiyorum oğlum. Doktoru getirin eve. İyiyim ben. Bulun getirin bana o köpeği.
Tamam. Tamam abi.
Şu herifi.
Sevgilim, senin bir huyunu hiç sevmiyorum.
Allah Allah, hangi huyumu sevmiyorsun acaba? Sevmiyor musun sen benim huylarımı?
Niye olamaz mı?
Yani mükemmel birisi olduğum için olamaz.
Aslı.
Ya tamam, ne Mehmet, neymiş sevmediğin huyum?
Ya şu sinirlendiğinde çekip gitmelerin var ya. Gitmesen, hep yanımda kalsan.
Sevgilim ben senden gitmiyorum ki, yani gidemem.
Olsun. Sen hiç gitme.
Yani o an birilerini kırmamak için, seni kırmamak, üzmemek için gidiyorum. Senden gitmiyorum. Yani o ortamdan uzaklaşıyorum ki nefes alabilmek için. Birinin kalbini kırmamak için. Günde durulabilecek gibi değildi. O yüzden gidiyorum. Yoksa gider miyim hiç senden? Ama söz, söz bir daha öyle yapmayacağım. Gitmeyeceğim hiç, ayrılmayacağım yanından.
Hiç ayrılma. Hep yanımda ol. Hep el ele olalım. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun.
Şu yeni işe aldım çocuk, Barış. Yani en başta bir acaba mı dedim ama iyi çocuğa benziyor. İyi ki almışım.
Yani aşkım şimdi bunu mu konuşacağız? Başka bir şeyden bahsedelim.
Haklısın. Mesela ne konuşalım? Ne yapalım mesela?
Hmm. Mesela
Hı.
dua edelim, yıldız kaysın, dilek dileyelim.
O öyle beklemeli oluyor mu ya?
<gasps> Bak gördün mü, kaydı.
Ne diledin?
Normalde söylenmez. Ama bir ömür seni diledim.
Çok güzel olmuşsun Alanur Hanım.
Değil mi Keti? Ee, yaradan yaradıyor işte.
Anne, ne oluyor Allah aşkına?
Ay ne bu panik, ne oldu?
Anne duymuyor musun sesleri? Dışarıda deli gibi kalabalık var. Basın ordusu gelmiş.
Aa niye? Ne olmuş? Evi nasıl öğrenmişler?
Bilmiyorum.
Ben de merak ettim şimdi. Bir bakayım ne oluyor.
Alanur Hanım.
Alanur Hanım, bize bir açıklama yapacak mısınız?